Ben geldim. İnşallah bu arka plan sizi rahatsız etmiyordur. Ya da benim bu yıkık görüntüm, çünkü beni ediyor. Bu videoyu aslında dün çekmek istiyordum ama kendimi kötü hissediyordum ve gayet de belli oluyordu, birazcık çektim. Hiç içime sinmedi. Bugün de iyi hissetmiyorum ama artık çekmek çok istiyorum. O yüzden idare edeceğiz diye düşünüyorum. Ben ne çekeceğimi söylemedim. Bugün Grammy kıyafetlerini yorumlayacağız ve Grammy'ye birazcık isyan edeceğiz. Öncelikle Grammy'leri kimler kazanmış, ne olmuş, adaylıklar nelermiş, onlardan bahsedelim. Sonra kıyafetlere geçelim istiyorum. Şimdi yılın albümüyle başlıyoruz. Cowboy Carter almış. This in Texas. Ben sadece bu şarkıyı biliyorum bu albümden. Diğer şarkıları, bir tane daha şarkı biliyorum ama ismini hatırlayamadım. Ki hatırladığım kadarıyla Beyoncé'nin eşi geçen sene demişti ki benim eşime hiç yılın albümü ödülü vermediniz. Galiba ona binaen Cowboy Carter aldı. Bence almamalıydı bu arada. Hak ettiğini düşünmüyorum. Diğer adaylara bakalım. New Blue Sun. Bunu bilmiyorum. Short and Sweet. Bu albümden eminim birkaç şarkı bildiğimi. Çünkü her yerde Sabrina Carpenter şarkıları duyuyorduk. Ama ben sadece Espresso'yu dinliyorum. The Tortured Poets Department. Yıkık Şairler Apartmanı. Departmanı. Bu albümü seviyorum çünkü ben zaten Taylor'a bayılırım. Ama en sevdiğim albümü değil ve çok fazla şarkısı olduğu için ya da ben Taylor'a bayıldığım için karşıma sürekli şarkıları çıkıyordu. Ama yine de tüm yılı domine eden albümün bu olduğunu düşünmüyorum. Chappell Roan, bu kızın sadece Good Luck Babe şarkısını biliyorum. Onu da çok seviyorum. Diğer şarkılarını da dinleyeceğim. Brat. Gerçekten bu yıl Brat Summer'dı ama ben bu albümün de yılın albümü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani birkaç şarkısı öne çıktı gibi geliyor bana ama Hit Me Hard and Soft. Bence kesinlikle buna gitmeliydi. Billie Eilish'in hakkı yendi. Zaten Grammy'lerde böyle ağlamaklı bir hali vardı. New Artist Chappell Roan almış. Hak ettiğini ve doğru bir kişiye gittiğini düşünüyorum bu ödülün. Good Luck Babe zaten çok sevdiğimi söylemiştim. Diğer adaylıklara bakalım. Bu ismini okuyamadığım kişiyi tanımıyorum. Sabrina Carpenter. Bu da olabilirdi ama Chappell Roan olması, yani gönlüm ondan yanaydı. Bu kişiyi de bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Radio okuyoruz diye hatırlıyorum yanlış değilse. Biliyorum ama bu kadın bayağıdır var. Şimdi Song of the Year. Bu konuda da birazcık isyan edeceğim. Not Like Us almış Kendrick Lamar. Ben bu şarkıyı bilmiyorum. Ve Popüler kültürün kölesiyimdir. Şarkı dinleyen de bir insanımdır. Yani bir yerlerde duymuş olmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ben bu şarkıyı hiç duymadım. Şimdi diğer adaylıklara bakalım. Fortnight. Ben Post Malone'u <laughs> sevmiyorum. Onun için bu şarkının almasını istemezdim. Ve yılın şarkısı olduğunu düşünmüyorum Fortnight'ın. Birds of a Feather almalıydı. Kesinlikle. Please, Please, Please. Bu da çok fazla dinlendi, sevildi ama hani adaylıklarda bence Espresso olabilirdi Please, Please, Please yerine. Good Luck Babe de çok güzel bir şarkı. Çok seviyorum. Ama Birds of a Feather kadar ses getirdiğini düşünmüyorum o şarkının. Die With a Smile. O da olabilirdi. Hatta böyle çok sevilen bir şarkı. Ben o şarkıyı pek sevmeyen olduğunu düşünmüyorum. Sanki böyle çok eskilerden bildiğimiz bir şarkı geri gelmiş gibi hissettiriyor. Texas Hold'em. Zaten o şarkı böyle kısa bir süreliğine viral olmuştu diye hatırlıyorum. Billie Eilish nasıl hiçbir ödül alamaz bu arada? Çok saçma. Yani Kendrick Lamar bu kadar ses getirdi, ben mi bilmiyordum acaba? Country albümünü Beyoncé almış. Hak etmiştir diye düşünüyorum. Yani tahmin ediyorum. G. Purwell. Bu kızı tanıyorum ama bu albümü dinlemedim. Diğerlerini zaten bilmiyorum. Pop vokal albümünü Sabrina Carpenter almış. Ama diğer adaylıklara bakalım. Eternal Sunshine, Yıkık Şairler Apartmanı, Departmanı, Chappell Roan'un albümü ve Hit Me Hard and Soft. Bence Sabrina <laughs> almamalıydı burada da. Ariana Grande olabilirdi çünkü vokal olarak aşırı iyi olduğu için bu kız. Madem yılın albümü ödülünü layık görmediniz Billie Eilish'e, bari pop vokal albümü verseydiniz. Bu kızın bu kadar güzel bir albüm yapıp hiçbir ödül almadan gitmesini gerçekten anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Müzik videosu Not Like Us olmuş. Bu bilmediğim şarkının bir hikmeti var herhalde. Anlamadım. Diğerleri neymiş? Fortnight olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü video klibini izlemiştim. Ses getirmişti diye de hatırlıyorum. Charli XCX olabilirdi. Houdini ve A$AP Rocky'nin şarkılarını bilmiyorum. Onlar hakkında maalesef yorum yapamam. Pop Solo Performans Espresso almış. Diğerlerine bakalım. Birds of a Feather, Apple, Bodyguard. Aa, bu şarkıyı biliyorum. Cowboy Carter'dan. Ve Good Luck Babe. Espresso olması da iyi olmuş bence ama benim favorilerim burada Chappell Roan ve Birds of a Feather'dı. Düet grup performansı Die With a Smile almış.
Yani Grammy olsaydım ben de buna ödül veririm. Aa, Ariana Grande'nin The Boy Is Mine şarkısı remixlenmiş ve düet şeyini alıyormuş, şu an gördüm bu arada. As bu şarkı tatlı bir şarkıydı ama ödül alabileceğini yani düşünmüyordum. Guess de olabilirdi. Beyoncé ve Post Malone'un bir şarkısı olduğundan da şu an haberim oldu. Yani <laughs> demek ki ses getirmemiş. Ben bilmiyorsam kimse bilmiyordur. Best Dance Pop'ta ödül almış Charli XCX. Bakalım. Yes and. Bu şarkıyı sevmiyorum ya. Görmeyeli. Görmeyeli derken şarjım bitti. Geri geldim şimdi, ışığımız gitti ama hiçbir sorunu görmeyeceğiz. Bu video olacak. Şimdi kıyafetleri yorumlamaya geçiyoruz. Taylor Swift'le başlıyoruz. Ben Taylor Swift'in tarzını beğeniyorum. Hem günlük tarzını hem sahne kıyafetlerini hem de kırmızı halıda giydiği şeyleri insanlar pek sevmiyor. Biliyorum, hatta bu kıyafete de Trendyol Mila diyenler falan var. Ben yakıştırdım, çok sevdim. Sadece saçının bu ön tarafı birazcık kalıp gibi duruyor. Bir de T harfi eklemiş görüyorsunuz. Sevgilisinin isminin baş harfi aklıma Ariana Grande'nin zamanında Pete Davidson diye bir şarkı yapması geldi. Travis Kelce hakkında da bu arada pek bir bilgim yok. Tek bildiğim basketbol oyuncusu oldu. Bence Taylor ve Joe birbirine gayet yakışıyordu, ayrılmalarına üzülmüştüm. Charli XCX bu yıl gerçekten Charli'nin yılı oldu diyebiliriz. Ben bu kıyafetin hiç Charli'ye uygun bir kıyafet olduğunu düşünmüyorum. Sanki böyle emanet duruyor. Zaten çok da sevmedim. Alt tarafı yine güzel ama bu üst tarafı hiç güzel göstermemiş onu. Ve ayağındaki ayakkabı demeye bin şahit isteyen ve bana tripofobyam olduğunu hatırlatan şey de hiç hoşuma gitmedi. Bu kız gerçekten bu kıyafette harcanmış gibi hissettim. Bir diğer pop girl'la devam ediyoruz. Sabrina Carpenter. Bu kıza çok ısınamıyorum ben açıkçası. Espresso şarkısını dinliyorum zaten sadece ama onun dışındaki şarkıları benim çok ilgimi çekmiyor ve bilmiyorum ya, bu kız bana bazen iyi bir enerji vermiyor. Bu kıyafetin içinde kum saatine mi benziyor yoksa ben mi bir garip görüyorum bilmiyorum. Birazcık böyle nostaljik bir havası var. Elbisenin alt tarafı bence olmamalıydı. En aşağıya doğru açılması ve o tüy püskül gibi şey bence iyi durmuyor. Ama üst tarafı falan gayet güzel, tatlı görünüyor.
Güzelim makina Billie Eilish'e yorumladığım kısımları kaydetmediği için şu an yeniden yapıyorum. Bu kız asla tarzı bana yakın olan bir kız değil. Ama gerçekten giydiği şeylere kendisine inanılmaz yakıştırabiliyor. Ben bu kombinine bayıldım. Böyle zincir detayı eklemesi, o gözlüğü, o şapkası aşırı havalı duruyor. Bu kız böyle tarzında arada küçük değişikliklere gidiyor ve kendisine bir şeyler katıyor. Kendine kattığı her şeyi de çok güzel bir şekilde uyarlayabiliyor stiline. Chappell Roan. Rönesans tablosuna bakıyormuş gibi hissediyorum kendimi ve tam böyle bütün olan bir kombin. Şu an gördüğüm şey. Sadece saçındaki o tüylü şey olmasa bence daha bir güzel olurdu, birazcık gözüme battı. Ama onun dışında böyle tam onun kıyafeti, tam onun havası var. Yine bana tarzı yakın olan bir kız değil ama gayet yakışmış bence. Çok kişiye zaten tarzı yakın olmayan bir kız olduğunu düşünüyorum. Kendine has bir stil seçmiş. Lady Gaga. Lady Gaga'nın ben açıkçası çok büyük bir hayran değildim. Böyle Lady Gaga ile büyüyenler kesiminden değilim açıkçası. Bazı şarkılarını biliyorum. Hepimiz gibi. Tarzı bana yakın olmayan bir diğer kişi. Ama bu kıyafetini çok sevdim. Böyle tam onu yansıtıyor. Birazcık American Horror Story vibe'ını da hissediyorum. Ama bu saç falan ona gayet yakışmış. Bir de galiba yeni bir şeyler yapacak. Albüm çıkaracak herhalde. Tabii ki eskiden giydiği kıyafetler kadar çılgın bir şey değil. Ama yine de Lady Gaga'nın giyeceği bir kıyafet derdim yani bunu görseydim. Bence bu kıyafet de bir bütünlük içeriyor. Hiçbir şey göze batmıyor, böyle her şey bir uyum içinde. Gracie Abrams Chanel giyiyor diyebiliyorum. Bu arada kıyafetlerin markalarını görebilirdik ama göremiyoruz şu an. Çünkü ben bunların hepsinin fotoğrafını aldığım için fotoğraflara bakıyorum. Normalde bu fotoğrafların <laughs> kime ait olduğunu ve hangi marka olduğunu yazıyorlar. Maalesef birazcık moda konusunda eksiğim. Bu kıyafetin ama Chanel olduğunu hatırlıyorum. Bir de Chanel kıyafetleri ben galiba artık birazcık tanıyabiliyorum. Çünkü belli bir çizgileri olduğu için. İnşallah bu arada doğru marka tahmin etmişimdir. Rezil olmayalım. Bu kıyafet hani inanılmaz güzel. Ben böyle bir şey görmedim diyemem ama çok yakıştırdım. Böyle onun havasına iyi gittiğini düşünüyorum. Bir gözüme iyi geldi.
Belki de giyen kişiden dolayıdır. Bu arada Gracie Abrams'ın şarkılarını çok bilmiyorum. I Love You, I'm Sorry biliyorum. Bir de Taylor Swift'le olan bir şarkıları vardı. Zaten aday kalmışlardı. Bu kıyafette tek beni sinir eden şey şu arkadaki kuyruk gibi peşinden gelen şey. Sanki böyle bir kıyafetinizden ip çıkar da çekersiniz ya, öyle bir şey var, böyle yorgan diyeceğim ama ince de birazcık. Jack Antonoff ve ismini hatırlayamadığım kız. Bu kıyafeti açıkçası çok sevmedim. Kızı birazcık solgun gösterdiğini düşünüyorum. Bir de böyle hafif perde havası da aldım. Ama Jack Antonoff'u seviyorum yani, sevdiğim şarkıları produce yaptığı için, sevdiğim şarkıların yapımında emeği geçtiği için. Olivia Rodrigo. Ben bu kızı seviyorum. Şarkıları güzel, sesi iyi, böyle duyguyu geçirebiliyor. Herhangi bir adaylığı yoktu diye biliyorum. Tarzında böyle hafif bir değişikliğe gitmiş. Birazcık daha büyük yaş işi, yani yaş işi değil de birazcık daha kadın kıyafeti giymiş. Bir tane vintage elbise diyebiliyorum ama markasından emin değilim. Böyle hem tarzında bir farklılığa gitmesi hem de eski makyajlarına benzer bir makyaj kullanması falan gayet güzel duruyor. Saçları falan da çok iyi. Bu kızı seviyorum. Bu kıyafeti iyi, o yüzden beğendim. Cardi B. Ben bu kadının tarzını çok sevmiyorum. Bu kıyafetini de beğenmedim. Zaten daha önce giydiği bazı kıyafetlere falan bir benzettim. Üst tarafı, yani bu püsküllü olan yerde sürüklenen kısma kadar yine idare eder. Bayıldım diyemeyeceğim ama Cardi B olduğu için onun tarzı en azından gözüme batmıyor ama o püsküller, bu eski halılar vardı ya, püsküllü halı hala var mı bilmiyorum. Bana onları hatırlatıyor. Bu arada biliyorsunuzdur eminim. Nicki Minaj'la kavgaları vardı ya, ayakkabı fırlattıkları. Bence Nicki haklıydı ve Nicki daha çok severim Cardi B'ye göre. O yüzden birazcık taraflıyım bu konuda. Miley Cyrus. Bu kıyafeti beğenmedim ama nefret ettiğimde söyleyemeyeceğim. Öncelikle bence bu saç hiç güzel olmamış. Böyle sanki kesilecekmiş, kuafördeymiş ama yarım kalmış gibi bir havası var. Bu arada yüzü bana bir farklı geldi nedense, böyle değildi bu kızın yüzü. Benim tam görsel hafızam iyi olmayabilir ama makyajından mı dolayı yeni bir estetik mi yaptırdı bilmiyorum. Ve kahkülleri bence olmamalıydı. O zaman daha çok yakışırdı. Elbisenin içine pantolon mu giymiş? Öyle bir şey yanlış görmüyorsam bir garip duruyor ama ben kıyafetin üst kısmını da çok sevmedim. O yüzden hani o yine o kadar gözüme batmadı. Sonuç olarak ben bunu çok beğenmedim ama Nefret de etmedim ya, idare eder bence. Alicia Keys. Ben bunu gerçekten hiç sevmedim. Sanki böyle eski tip bir avizeye bakıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Böyle o işleme mi onlar? Çok bence demode duruyor ve kadın yani olduğundan kat kat da yaşlı gösteriyor. Kadının silüetini de bence kötü gösteriyor. Böyle garip bir formu var bence kıyafetin. Anneannesinin kıyafetlerini giymiş gibi görünüyor. Bu kızı belki biliyorsunuzdur. Country şarkıları yapıyor. Zaten en iyi country albümüne aday olmuştu. Üstündeki beyaz sıfır kollu. Resmen böyle evde giyilen ya da bakkala çakkala falan gideceksen apar topar böyle dolaba elini attığında alabileceğin ilk şey. Ve hani bu bir ödül töreni, Grammy öylesine bir yerde değil. Altındaki etek bence güzel bu arada. Yani bu kombinle şu an kötü duruyor ama belki başka bir şeyle kombinlenseydi gözüme iyi gelirdi. Çünkü o kadar nefret etmedim ben ondan. Ben bu kadını ödül törenlerinde görmeyi seviyorum ve tarzını da beğeniyorum. Böyle nostaljik tatlı bir havası var. Bu üstündeki de bence ona çok yakışmış. Bu gözlüğü hiç sevmedim. Bu arada zaten moda olan bir parça da değil. Yani benim bir şey sevmem için illa moda olması gerekmiyor da hani herkesin bu aralar sevmediği bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Üzerindeki böyle tam onun kıyafeti tam oturmuş, fiziğini falan çok güzel göstermiş. Sevdim bunu genel olarak. Bu kızı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Viral olan bir tane şarkısı vardı. Bir de ben bileyim bir tane de şarkısı var. Hediye paketine benziyor bu kız. Ama vintage bir hediye paketine, böyle eski Grammy'ye. Üst tarafı elbisenin birazcık demode. Modadan anlamıyorum ama yine de yakışmış mesela elbisenin rengi falan kızın ten rengine gayet iyi gitmiş ve kötü durmuyor. Eteğinde de böyle bir tane şey var, şerit gibi bir şey görüyorsunuz, çizgi gibi. O bence birazcık saçma duruyor. Victoria Monet. Bu kızı tanımıyorum, dinlemiyorum. Sadece birkaç kırmızı halıda görmüştüm. Bu kıyafeti hiç sevmedim. Bir kere üstündeki her an böyle kendini atacakmış gibi. Nasıl tedirgin olmadı, rahat etti bilmiyorum ki eminim <laughs> etmemiştir. Ve güzel de göründüğünü düşünmüyorum. Sanki böyle üzerine bir şey atmışlar gibi duruyor. Üzerine attığı, giydiği böyle tül gibi bir şey var. Ona da bir anlam veremedim. Kıyafetin alt kısmı yine iyi, idare eder.
Ama genel olarak ben bu kıyafeti hiç sevmedim ve böyle özenli, güzel bir kombin değil. Will Smith, bu adam çoluğuyla çocuğuyla gelmiş bu ödül törenine. Hatta göreceğiz. Bu arada çoluk eş demek. Bilmiyorsanız. Eşi yok. Çocukları var bildiğim kadarıyla. Bu kıyafeti sevmedim. Bence güzel durmuyor. Mesela millet takım elbiseye falan çok laf ediyor. Hani birazcık farklı bir şeyler yapın gibisinden. Ama hani güzel olmayacaksa kime göre neye göre? Ben kendime göre söylüyorum. Güzel olmayacaksa risksiz safe alandan devam edilebilir diye düşünüyorum. Shakira. Bu kıyafetin üst tarafını hiç sevmedim. Bu da çok böyle anneanne işi duruyor. Shakira çok güzel olduğu için yine o kadar nefret etmedim. Kıyafetin ama etek kısmı biraz daha iyi. Hem onu yansıttığını düşünüyorum. Ona uygun. Biraz böyle solgun, enerjisi düşük geldi bana. Ama saçları falan yine güzel olmuş. Jaden Smith. Normal düz takım elbisesi var ve kafasında böyle ev gibi bir şey var. O kafasındaki şey bildiğim kadarıyla giyilebilir sanat eseri olarak geçiyor. Yani neden böyle bir şey alıp giymek istiyor bu insanlar? Bilmiyorum. <laughs> Bence çok saçma duruyor ve bir fotoğrafını daha görmüştüm. Bildiğin o şeyle oturuyor. Giyilebilir sanat eseriyle. Nasıl rahat ettin ya? Ben 2 saniye o şeyin içinde duramam. Nefes alamam. Tepemde apartman gibi bir şey var yani. Olacak iş mi? Willow Smith. Ben bu kızı seviyorum. Bir tane şarkısı var bildiğim. Wait a Minute. Hepiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Çok seviyorum o şarkıyı da. Çok da güzel olmuş bence kıyafeti. O ceketi olmasaydı çok eksik kalırdı ama o giydiği ceket onu böyle daha cool göstermiş. Bu kızı tanıyorum, o yüzden aldım. Shawn Mendes'le ve Selena Gomez'le şarkıları vardı. Sarı saçlıydı. Tanıyamadım bu arada. İsme baktım. Öyle fark ettim o kişi olduğunu. Bu saç bence çok yakışmış. Elbisesi Shakira'nınkine benziyor ama sevmedim ben bu kıyafette. Yırtmacı bence çok yukarıda ve göz kısmı falan o desen kötü. J Balvin. Bu adamın Beyoncé ile bir tane şarkısı vardı. Başka da bir bilgim yok kendisi hakkında. Dior galiba bu kıyafet.
Öyle hatırlıyorum. Galiba bu adam bayağı kısa. Ya da kıyafeti çok şekilsiz ve formu bir garip olduğu için 1 metre görünüyor. Ben de kısayım bu arada. <laughs> Laf edecek son kişiyim. Bence çok özensiz ve buradan bakınca kumaşı da gözüme bir garip geldi. Julia Fox. Ben bu kıyafeti sevmedim ama bir yandan da sevdiğim gibi böyle bir kararsızlık içindeyim. Şimdi nasıl tarif edeceğim? Bence kıyafetin üst tarafı bir garip duruyor. Ceketi güzel. Saçı makyajı hoşuma gitmedi ama benim anlatmak istediğim şu. Şimdi alt tarafta ayakkabılarını görüyoruz. Sonra tenini biraz görüyoruz. Sonra bir şey giymiş. Onda da tenini daha az görebiliyoruz. O transparan bence olmamalıydı. Hiç göstermemeliydi. İnşallah anlatabiliyorumdur. Madison Beer. Bu kızın arkasından sürüklenen yorgan. Ya bir ismi var mı acaba bu arada? Yorgan deyip duruyorum ama güzelmiş. Hoşuma gitti bu. Mesela bir yorgan sürükleyecek olsam bunu tercih ederim. Ama kıyafetini pek beğenmedim. Böyle çok kız solgun falan duruyor. John Legend. Birkaç tane aşırı sevdiğim şarkısı var bu adamın. O yüzden aldım. Bu kıyafeti hiç beğenmedim. Bence çok saçma sapan bir deseni var ve neden bilmiyorum, bana böyle bir emekli kıyafetini anımsattı. Chrissy Teigen. Öncelikle bu saç rengini hiç beğenmediğimi söylemek isterim. Hiç yakıştırmadım. Kıyafet yine transparan, yine böyle bir tül. Yani alt tarafı yine neyse idare eder. Yerde sürüklenen kısmı da güzel yine. Ama bu üst tarafı gerçekten böyle tülleri üst üste koymuş gibi duruyor. Sağ taraf farklı, sol taraf farklı, böyle özenli bir havası da yok. Tori Kelly, bu kızın eski şarkılarından birkaç tanesini biliyorum ve böyle çok tatlı bir sesi var. Enerjik şarkılar falan yapmıştı zamanda ama şu an gördüğüm kız sanki o şarkıları yapan kişi değil. Sarı saçlıydı benim hatırladığım o kız. Tabii bilmiyorum ne zamandır bu saç rengine geçti ve bilmiyorum, çok kapalı, çok kasvetli ve çok böyle şey hissettirdi bana. Böyle bir ışıltısı eksik sanki ve tırnaklarını hiç beğenmedim bu arada. Bu tırnak bence bu kıyafette olmamış. Ama nefret ettim yine diyemiyorum. Mesela keşke boynunda bir kolyesi falan olsaydı, böyle birazcık daha kendini gösteren. Son olarak Beyoncé.
Doğru düzgün bir fotoğraf bulamadım. Vogue'un ve Vanity Fair'in sitesine baktım ama göremedim. Görsellerden idare ediyoruz. Yılın albümünü bir country albümüyle kazandı. Keşke böyle bir şapka falan taksaydı. Biraz daha albümünün konseptine uygun bir şekilde giyinseydi. İnanılmaz demode bir kıyafet. Ben bu kıyafeti zaten hiç beğenmedim. Yani Cowboy Carter'ın yılın albümü olmayı hak etmediğini düşünmemle bunun bir alakası yok. Ve bu saç rengi de ona hiç gitmemiş bence. Asla zamanın ruhunu yakalayamayan bir kombin olduğunu düşünüyorum. Grammy yorumlamamızın sonuna geldik. Teşekkür ederim beni izlediyseniz, dinlediyseniz, fikirlerime katıldıysanız veya katılmadıysanız. Gittim ben.